Teknolojiden anlamayan adamdan herkese merhaba. Bugün de grafitici olduk.
Ne yapacaksın?
Gördüğünüz gibi Ekin Kollama boşlukları dolduruyor.
Boyayacağım. Göstereceğim ben sana ne.
Anca Tunç bize o kadarına izin verdi. Neden Tunç bize izin vermiyorsun?
Sonra daha güzel bir duvar yapacağız sizinle.
Na, the underground.
Hmm.
Underground olacak. Bir de, bir de teknolojiyle alakalı.
Oo.
Uçan sprey boya kullanacağız ilk kez dünyada.
Drone'la.
Drone'la sıkacağız.
Güzel.
Ne diyeceğimi bilemedim yani. O kadar.
Mekanizm, mekanizma kısmını şimdi helikopter senden, boya benden, mekanik kısmı Barış'tan olacak.
Biz çözeriz bunu.
Sonra Ekin onu inceleyecek.
Ekin gördüğü gibi sivrisinek ilaç yapar gibi böyle biraz.
Bir ciddi.
Biz bir de gerçekten bir iş yapıyor şu anda Tunç.
Ha. Bir şey yapsan, tarif etsene.
Riskli bir şey yapıyoruz yani.
Evet evet tabii.
R'nin şu kısmını ben boyadım ama arkadaşlar çekmedi sağ olsun.
Ama akıttı bak gördüğün gibi. Bak o yüzden çekmedim.
Onu ben yapmadım. Ne oldu? Patates gibi kaldı orada.
Patates gibi kaldı.
Boyacının şahidi şuracı hemen Direkt, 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 direkt tanı.
Hemen kilitledim, gördün mü? Tanı. Tanı.
Bak bunu da yaptı.
Tunç, turuncu istiyorum bir tane ben.
Nasıl turuncu? Öyle öyle yok. Aşama aşama.
Ulan sanatçıyım ben. Ne istiyorsam onu boyarım. Adamı bak aşama aşama dedi.
Kendi içsel dünyasının dışa vurumculuk bir şey yapacak.
Şu anda şu anda sizin yaptığınız şey sanatçı asistanlığı.
Şu an
Kapağı koydu. Ya.
biz bugün Apple Watch anlatacağız aslında size.
Evet.
Trollediğimize bakmayın. Nereye de sıkıştık da anlatacağız diye bu kadar
Ya bir aşağı inelim biz ya.
Barış.
ferah bir yere gidelim ya.
Heh.
Sıra sende.
Sıra bendeymiş lan, dur beni de çekin.
Ya çok fena kokuyor bu.
Böyle uzunluğu, yakınlığı
Birazcık yakından sıkacaksın ki dağılmasın.
Onlar beni çekmedi ama ben onları çekiyorum.
nasıl oldu?
Güzel oldu. Elinize sağlık. Siz şimdi çekin, ben biraz ilerleyeyim.
Retro kırk altıdayız, bizim Hakan'ın yeri burası.
Çok acayip şeyler var içeride.
Şöyle mesela şu gözlük.
Böyle gözlük, bunun gibi gözlükler falan.
Instagram'da bizim diğer gözlükleri görebilirsiniz.
Evet, çok garip garip.
İşler yaptık.
Çektik, fotoğraflar da çekildik.
Acayip.
Şimdi bunu,
Gördüğünüz gibi bugün Apple Watch tanıtacağız.
şimdi sen bunu tutacaksın. Çünkü senin Apple Watch'un yok.
Siz de. Ya niye izliyorsunuz?
<laughs> Apple Watch'u olan biziz. Biz de anlatacağız şimdi. Bendeki metal kasa böyle modeli.
Bendeki de sport modeli bu.
Kayışı deri mi senin kayış?
Deri deri.
Deri. Benimkisi
Kayışı deri ama kayış sonradan takıldı. Normalde bu açık mavi sport modeliydi.
biraz. Şimdi bu kırk iki milimetre olan versiyonu, o da kırk iki. Bir de bunun otuz sekiz milimetre olan versiyonları var. Daha küçük ekranlı.
Onu görmedim ben.
Kimisi ufak seviyor, kolunda bir şey olsun. Bir de maliyetleri var tabii bu işin.
Evet evet.
Tabii.
Ben önümü az görmeye başladım.
O gözlüktendir o.
E tabii.
Bir de güneş de batıyor hafiften.
Vay. Evet. Apple Watch kullanabilmek için bir iPhone'a sahip olmanız gerekiyor.
Evet.
iPad'de olmaz mı?
iPad'de sanırım olmuyor.
Ee, olabilirdi.
O, aa olabilir.
Olabilirdi ama yok, hiç bilmiyorum.
Güzel kitledi.
Güzel kitledi. Neticede <clears throat> bir iOS uygulamasıyla çalıştığı için ve onunla birlikte senkron hareket ettiği için.
Evet.
Yani buradaki mesela S M S geliyor, buradan görüyorsun. WhatsApp mesajlarını görüyorsun. Birisi Periskop'ta yayın yapıyorsa, Twitter'dan bir şey attıysa seninle alakalı bir şey, tık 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 ekranında görüyorsun. Ekranı bununkinin ekranı safir ekran. Çok güçlü bir ekranı var çizilmeye karşı.
Bunun değil mi? Bu pahalı anı bu elindeki set pahalı.
Evet, bu çok pahalı. üç bin altı yüz mü, üç bin dört yüz.
üç bin altı yüz üç bin yedi yüz civarı bir şey. Bu da bin üç yüz bin dört yüz civarı değişiyor.
iPhone'la senkronize oluyor ve buradaki bazı uygulamalar, iPhone'unuzdaki bazı uygulamalar, hemen iPhone çıkaralım bir tane de. iPhone'daki bazı uygulamalar da buradan kullanılabiliyor. Mesela bir mesaj geldiğinde cevap yazmak için yazamıyorsun bunun üstünden.
Hı.
Sesle konuşuyorsun. Konuştuğumuz her şeyi yazıyor. Yani sen bana mesela bir tane sesli mesaj gönder şimdi.
Ha. Abone ol, like et, abone ol. Şu an gönderiliyor, gönderdi.
İşte mesajı Ekin'in geldi buradan. Okunmayabilir ama buradan şimdi basalım.
Abone ol, like et, abone ol.
İşlerdir.
Telefonda da buradan konuşabiliyorsunuz ayrıca. Ayrıca.
Evet, biz bir kara şimşek lazım bize şimdi artık. O, o filmlerde
Tabii.
Kit.
gördüğümüz şey. Evet, buradan konuşuyoruz.
Şimdi ben kendi açımdan bir değerlendireyim şey. Benim böyle bir şeyim yoktu. iPhone saat alayım, Apple Watch alayım bilmem ne yoktu. Bunu Apple sağ olsun gönderdi, bakın test edin diye. Yemin ediyorum o kadar çok işime yaradı ki. <laughs> Yani geri alacaklar, sırf masraf oraya gitti. Kullandığım için şeyi hani telefon içeride kalıyor. Mesela bakıyorsun, buradan konuşuyorsun gerekirse telefon yanına gidene kadar.
Aynen.
Bayağı kolaylaştırıyor.
Ça- çağrılar mesela e, beni arasana bir. Çağrıları birden buradan direkt cevap verebiliyorsun. Telefonun cebinde durabiliyor. Araba kullanırken falan çok işe yarıyor.
Peki iyi duyuyor musun?
Çok iyi.
İyi diyor.
Sesin iyi gidiyor mu?
Çok iyi. Hepsi çok.
O zaman çok iyiymiş.
Biz kolay kolay da böyle şeyler demeyiz.
Evet.
Evet. Uzaktan bir konuşayım ben mi?
Konuş. Heh.
Uzaktan bir konuş bakalım.
Bak kolum titremeye başladı şimdi. Görünüyor mu? Sen görüyorsun.
Görüyorum.
Şimdi cevap verelim Ekin'e. Alo.
Şimdi geldi şimdi yani. İlk başta direkt basarak konuştum. Siz beni duyuyor musunuz?
Gayet güzel geliyor sesin. Bizim ses nasıl geliyor? Temiz mi?
İyi iyi. Temiz temiz ses temiz. Seste sıkıntı yok. Öyle işte yani. Geliyorum ben ya, çok gittim.
Gel evet ya, çok anlamsız oldu.
Değişik değişik şeyler yapıyorlar.
Gördüğünüz gibi Ekin'e yirmi saniye kaçırttık.
Ücretsiz dakikalarım var. Usta ne yapıyor usta?
Usta boyuyor ya.
Aa bak bana pembe laf etmiştin, sen pembe şey yapıyorsun.
Biz e, bu bölümü çekerken dekor olsun diye de turboyu ayarladık.
Mekanı bulduk, kiraladık, içini doldurduk, kepengini boyatıyor.
Adam hevesini alsın dedik. Şaka bir tarafa, Tunç sağ olsun bizi buraya kabul etti. Birçok akıllı saat denedim ben. Kesinlikle şimdiye kadarki en mantıklı akıllı saat bu.
Düzgün çalışıyor.
Düzgün çalışıyor. Nabız ölçmesi bilmem nesi müthiş yani.
Ha, Instagram'dan like, like'lıyorsun mesela. Tinder var bu arada ama öyle işe yaramıyor. Bakıyorsun sana mesaj gelince sana bildirim getiriyor falan.
Ya en azından o arayüzü kullanmanı sağlıyor yani.
Aha.
Sen Tinder kullanıyor musun?
Tabii ilk ben tanıttım Türkiye'de Tinder'ı.
Öyle mi?
Tabii.
Tinder Ekin derler ona ya.
<laughs> Tinder Ekin ya.
Tinder Ekin.
Tabii. Şimdi ben mesela bugün saati evde unutmuştum. Çekim için gittim aldım. Onun için hiç hareket etmemiş, egzersiz yapmamış, bol bol da durmuş gibi görünüyorum.
<laughs> Ben yapayım.
Ki genellikle öyle oluyor.
<laughs> Hayır. dört yüz, mesela yedi yüze ayarlıydı bu ilk geldi.
Ben ben yok bak hareket duruş hep saat başı ayağa kalktım, bunu böyle aşağı doğru indiriyorsun.
yedi yüz kalori. Hiçbir şey yapmamış o da.
iki yüz elli üç kalori yakmışım. Egzersiz beş dakika yapmışım. otuz dakika yapmanız gerekiyor günde. Bunu kendiniz belirleyebiliyorsunuz telefonla.
Tabii.
O yüzden üç, üç dakikayı ayarlıyoruz. Sorun yok. Herkes hedefini tutturmuş oluyor.
Aynen. Bana mesela yedi yüz kalori olarak ayarlıydı. Ben bütün gün başarısızlıklar geçirdim böyle. Uzun süre bunalıma girdim. Sonra gittim onu dört yüz elli yaptım. Her gün başarı. Her gün dört yüz elli kalori yaka- yakabiliyorum ben. Benim genel ortalamam o.
Yani aslında buradan şu çıkıyor. Başarı senin belirlediğin kıstaslara göre başarıdır kardeşim. Yaz bunu.
Şimdi nabız ölçümü yapıyoruz. Yaparlar ya.
Çıktı seksen iki çıktı.
Aramızda bir yaşayan ekimmiş. Bende saat olmadığı için bende hiçbir şey yok.
Sıfır çıktı Barış'ta.
Ben e, deneyimlerimi paylaşmak istiyorum.
Evet.
Hafif, yok gibi. Çok rahat kullanımı. Sana hiç bir şey söylemiyor. Telefon çaldığı zaman çalmıyor. Böyle rahatım yani. Kim bana şu kadar spor yapman lazım, çok oturdun diyen yok. Telefon buradan çalıyor, duymadım bir de buradan duyu yok.
Şarjım bitti yok. Bu arada iki gün gidiyor hani çok kullanırsanız saatte çok oynarsınız ki ben deli gibi oynuyorum.
Şarjım bitti yok.
Hani tanıtıma geleceğim ne kadar oynarsam kar gözüyle baktığım için ben bir saate. Twitter falan okunabiliyor.
Varsa görünme.
iki milyona yakın saat kadran ayarı var. Yani rengi, kombinasyonunu değiştirerek iki milyon farklı saat yapabiliyorsun.
Kameraya bağlanıp buradan telefonla ayrıyetten fotoğrafınızı çekebiliyorsunuz.
Evet, şu anda kameranın gördüğü görüntüyü.
Bak görüyorsunuz şöyle.
Bak buradan böyle tutayım ben. Ekini göstereyim mesela. Hop.
Şöyle bakayım, kameraya bakayım. Çektim. Barış da saate bakarken çıktı. Kapat diyoruz tekrar.
Süre de kurabiliyorsun.
Aynen üç saniye. Ne oldu?
Oh.
Şakırdadı.
Aynen uzaktan kumanda gibi kullanıp mesela bunu evin içinde farklı bir yere te- şey, telefonu yerleştirip geçip karşısına ailecek güzel bir poz çekebiliyorsun.
Evet.
Şenay'da var mesela, kendine göre mesela renklerini değiştiriyor. Elbisesine göre kadranı değiştiriyor.
Ha.
Şekilli.
Kordonu falan çok çok değişiyor. Bunu da göstereyim de.
Isırarak çıkartıyorsunuz. Bu önemli.
Bu da ayrı bir teknoloji. Şunu şuna basıyorsun, çekiyorsun, çıkıyor. Sonra bunu istediğin şeyi takıyorsun. Böyle kılıfı var.
Şimdi bakın arkada sensörleri var.
Öyle mi?
Bu sensörlerle ilgili bazı spekülasyonlar çıkmıştı ama ölçmüyor, kaçırıyor falan filan.
Ne gibi?
Ondan sonra nasıl oluyor mesela? Gayet ölçtüğünü gördük.
Ya ne yaptı? Adam ateş etti ya.
<laughs> Allah o
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya koskoca Tunç Dindaş turbo dedik.
Adam boy boyasın diye getirdik. Çocuk çocuk işler yapıyorsun ya.
grafiti
Boyasın diye getirdim.
saçları yanıyordu lan adamın.
Saç sakal yapayım dedim.
Sırttaki kılları aldı, öyle diyeyim yani.
Çok farklı modeli var. Ee, bunu gidip Apple Store'larda görebiliyorsunuz. Deneyimleme şansına sahip olabiliyorsunuz. Kayışla ilgili şey güzel. Yani bu tip kayışlarda dediği gibi dediği gibi bu kayış çıkıyor.
Baklalar değişebiliyor.
Şimdi burada ne kadar görünüyor? Görünüyor. Mesela benim bileğime bunlar fazla geldi. Bilmem ne diyorsun. Burada basıyorsun buna. Hop çıkartıyorsun. İşte iki tane bakla mı deniyor buna?
Bakla.
İkisini söküyorsun. Tekrar buradan takıp bağladığında daha dar bir kayış yapıyorsun. Hani saatçiye falan gitmek gerekmiyor. Gördüğünüz gibi de hop diye takılabiliyor. Ekranın çözünürlüğü gayet yeterli. Küçük bir ekran ama çözünürlüğü gayet güzel gözüküyor. İki tane düğmesi var sadece. Dokunmatik ekran dışında. Bu iki düğmede de şöyle bir özellik var. Onu da gösterelim hemen.
Hani şunu da ateş ettireyim mi bir? Hani gece kaslı saatler vardı ya eskiden, asker saati.
Bende var evde.
Gece yorgan altına kapatıp ışığını yakarak bak. Nabıza getiriyorsun bunu. Şuradan bir hemen ateş ediyor ilk başta. Bak. Ben de bunlar geceleri böyle oynuyorum.
Niye?
Ne bileyim işte ışın.
İşte bunu da herkes göster. Bu bizim etimize gelen işte sensörden çıkan ışınlar.
Ha. Kılcal damardaki şeyleri falan neyse işte ya.
İnfrared.
Şimdi burada işte hava durumu vesaire, saattir, odur budur. Saat özelliği var bak. Kronometre var, alarm var.
Ha, saate bakabiliyorsunuz yani.
On, onlar inanılmaz.
İnanılmaz. Peki alarmı kurdum.
Hı hı.
Telefondan alarmı kurdum. Sabah bu ötüyor mu kolumdayken?
Titriyor.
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 Zıt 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 diye.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Hakikaten etkili. Böyle işte sık kullananlar var.
Uyandırıyor da bu arada.
Burada arkadaşlara koy. Mesela Ekin'e gelelim burada. Hop diye.
Basıyorsun direkt ara, mesaj gönder.
Şuna bastığım anda mesela arama var. Mesaj gönderme. Ama bak şunu göstermek istiyorum ben. Tıp tıp bunun ismi. Bu çok güzel bir özellik.
Ne oldu, tuttu?
Tıp tıp ne lan?
Şimdi bak böyle yaptım. Ekin'in bileği iki kere tıt tıt yapacak. Sıkacak.
Ha, o güzel.
Mesela toplantı yapıyorsun diyelim. Toplantı diyor ki üç kere tıklarsam kabul etmiyoruz teklifi. İki tıklarsam tamam uyar.
Bir tıklarsam belli.
Bir tık gönder diyor.
Ha bak bir tık. Bak şimdi üç tık yollayacağım Ekin'e. Ekin, Ekin sen de saati çıkarsana be.
Ben Ben saydırdım.
Tık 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 tık. Bir de nerelere vurursam oralarda çıkartıyor karşı tarafta da.
Tabii.
Aa bak o da güzel aslında. Aynı benim vurduğum noktalarda basıyor. Parola gibi. Sağ bilmem ne.
Ya ben şey anlatayım mı?
İki tık.
Eşli batak oynuyorsunuz, tamam mı? Koz, sende mesela sinek kuvvetli.
Heh.
Diyorsun ki sinek bak burası. Sağ alt sinek, sol yukarı maça, karo. Öyle eşli batak oynarken yani tıklayınca böyle orada kozu hemen kupa mı söyleyeyim? E, eşinde hangisi fazla?
Sen ekranını hangi kadrana ayarladın saat ekranı?
Şuna.
Analog.
Basılı tutunca da böyle değiştirebiliyorsunuz.
Şey sadece orada vakvaklı vardı. Neydi o?
Kelebekli var, dünyalı var. Bak şöyle şekilli var. Bunun, bunun rengini falan değiştirebiliyorsunuz sonra isterseniz.
Güzel.
Bak ben bunu seviyorum. Mickey Mouse mu bu?
Bakayım. Mikili.
Mikili.
Mickey de. Burada şey güzel, saatte ayağını oynatıyor sürekli. Bir animasyonu da var yani böyle.
Hmm.
Velhasıl Apple Watch'la ilgili söylenecek başka bir şey kaldı mı diye düşünüyorum şöyle.
Ya geri kalan hani şey alınır mı alınmaz mı? Yok işte bin liraya saat mi olur falan diyenler var. Ben gördüm yedi yüz bin liraya da saat var.
Bin lira olur abi. Bir milyon dolara
Var.
bir milyon dolara da
da var abi şimdi.
Aynen. Bunda, bunun da var elli bin lira yakın böyle altın böyle.
saat var. Ha şey
Buralara her yere altın saatler var.
Direkt.
Dubai, sırf, sırf Dubai için üretilmiş var.
Dubai pazarı. Bir de şu var, kayışlar yüz elli lira civarında olması lazım. yüz kırk dokuz lira istediğin kadar alıp değiştirip saatini değiştiriyorsun.
Aynen değiştirebiliyorsun.
Gene aynı adaptörle çalışıyor. Telefonunuzun şarjı ama ucu başka.
Kablosu uç.
Böyle stetoskop gibi bir
Şimdi onu diyecektim.
Getireyim oturtayım bunu.
ucu var bunun böyle. Beyaz taraf.
Timur abinin kolundaki saat şey olduğu için metal biraz hani pahalısından olduğu için bunun arkası metal.
Metalli.
Mesela bendeki bununla gelen beyaz. Bak mesela bunu buraya oturtuyorsun direkt böyle.
Manyetik bir şekilde oraya yapışıyor ve şarj başlıyor.
Düşmüyor. Kablosu da oldukça uzun öyle hani döndürdüm çevirdim masaya. Yarım saatte falan doluyor ya.
Yarım saatte bayağı bir hızlıca doluyor.
Genelde bunun sorunu her gün her gün şarj mı edilir akıllı saat hiç. Hani gerçekten de öyle saat şarj edilmez de. Ben mesela bir gün evden çıkarken unutmuşum bunu şarj etmeyi. Bir baktım o gün saate hmm yaptım şöyle bir.
Orada da emergency acil durum modu var.
Telefondan baktım, telefon yanımda olduğu için.
Direkt şey Casio'ya dönüşüyor yani.
Haha yüz, aynen direkt yeşil yeşil yanıyor.
<laughs> Sadece dijital ekran çıkıyor. Orada duruyor bütün gün.
O da bayağı götürüyor.
Ha, e, emojiler var.
En az konuştuğum videolardan biriydi valla.
O demin tıp tıp yaptığımız gibi emojiler yolluyoruz. Ama animasyonlu hareketli emojiler, onlar eğlenceli oluyor.
Ya tele saatle konuşabiliyorsun işte animasyon şey gönderdiğinde şaşmamak lazım. Bir ihtiyaç var mı?
Özellikleri var.
Bende yoktu vallahi ama hani alırlarsa bir üzülürüm, bir ararım yani. Hani yok yoksa hani hiç çok da ihtiyacım yok. Benim saatim kordonu değişmeye gitti, hala gelmedi bu arada.
Bu arada Apple Watch Motto Müzik YouTube kanalında hediye ediliyor.
Ha.
Facebook sayfasında da görürsünüz.
Ya şimdi ilginizi çekti mi?
Şimdi ilgini çekti mi?
Evet, bu, bu Apple Watch'tan sizin de
Benim çekti.
Kan kan
olabilir.
Ama tabii
kanalın açıklama kısmına da Motto Müziğin linkini koyduk.
Gidin.
Gitar dersleri, davul dersleri falan da var. Abone olursanız da seviniriz.
Gitarla ilgili bu arada ben de gitar aldım biliyorsunuz. Ee, ben de Onur Ataman'la beraber gitar öğrenmeyi deneyeceğim.
ben de aynı şeyi davulda yapacağım. Bir dijital elektronik davulla aynı şeyi yapacağım.
Onur Akçay'la beraber.
Ben de düdük, düdük öttürürüm.
Timur'la ateş edeceğiz.
Perküsyon olur mu o gruba?
Yo, biz bası verdik sana.
Olmaz. Kusura bakma.
Ama bayağı da renklendi orası, hareketlendi ha.
Evet ya, bir şeyler oldu orada.
Ben de boyamak istiyorum biraz daha.
Ben de. O zaman biz gidiyoruz.
Bu
Biraz boyayalım.
Abone olmayı unutmayın.
arada ayrı bir videoda Tunç Dindaş'la grafiti nedir, nasıl yapılır bir duvar bulursak ki bu kepenk olduğu için, iş olduğu için ayrı, duvar ayrı bir olay.
Çok acayip şeyler olacak onda da.
Hadi o zaman Motto, Motto müziği unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Orada dersler başlıyor.
Motto Müziğe de abone olun.
Bu arada biz de sizin gibi öğreniyoruz. Özel bir torpil yok yani. Hocalar bize ayrıca ayrı anlatmayacak yani.
Aynen öyle.
Biz de izleyerek, YouTube'dan izleyip öğreneceğiz.
Bu arada bu arada Motto'daki yarışmanın da kuralları oradaki videoda var. Ona da gidin, kurallara bakın. Ben çok isterdim katılmayı ama ben direkt Ekipte olduğum için katılamıyorum maalesef.
<laughs> Sen anlattın ya adam. Yok bir de katılaydın yani.
Katılırım.
Saati de yok.
Saat ben de çekmecemde duruyor. İşinize gelirse.
He, saat, saat bunda açmadı ama jelatiniyle duruyor.
Direkt. Direkt, direkt kurye masrafları da bende.
Jelatine duruyorsun.
Hadi ben boya yapayım, birazcık kaydedin.
Abone olmayı unutmayın.
Like edin, kendinize bakın, hoşça kalın.
Like edin. Kendinize iyi bakın. Bye bye.